Herkese merhaba. Bugün daha önce Selenium videoları çekmiştik ya. Orada bazen driverlarımız kapanmıyordu. Buna yönelik hani bu driverları kapatan yardımcı bir program yapmayı düşündüm. Şimdi onu birlikte kodlayalım. Şimdi Visual Studio'mu açtım. Create a new project dedim. Ben yine her zamanki gibi console app.net framework yazacağım. Hani kodlar açısından çok fark olmayacaktır. Yani .NET Core falan da seçebilirsiniz. Driverları kapatan program yazalım. Tamam mı? Adı böyle olsun. Siz daha anlamlı bir isim verebilirsiniz. .NET Framework sürümü çok da önemli değil. Yani çok basit bir işlem yapacağız aslında. Şunu da kapatalım. Ekranda durmasın. Kulaklık bağlamıştım. Evet. Projemiz açıldı. Şöyle yapacağım. Şimdi biliyorsunuz biz Chrome Driver, bir de bilmiyorum size de yaptım ama Firefox muhtemelen yapmışımdır. Burada da Gecko Driver var. Şimdi biz bunları oluşturup da açıyoruz ya. Bunlar bazen program kırılıyor ve takılı kalıyor. Yani özellikle sürekli bir yerlerden veri çekiyorsanız bu gerçekten arka planda çoğalıyor ve belli bir süre sonra sunucuyu ciddi anlamda yavaşlatıp ve durmasına sebebiyet verebiliyor. Şimdi gelelim. Bir tane string tipinde bir dizi oluşturacağım. Kapatılacak işlemler. Şimdi bu oluşturulan her bir driver veya şöyle göstereyim. Buradaki görev yöneticisini açalım. Bunların her birisi aslında bir iş parçacığı. Şöyle göstereyim. Bunların her birisi birer iş parçacığı. Şurada zaten bir dünya Firefox görünüyor. Microsoft Edge'ler var aralarda. Bu şekilde. Şimdi şunu kapatalım. Evet. Şimdi geldim buraya. Eşittir dedim. Süs parantezimi açıyorum. Neye kapatacağım? Chrome Driver geçenleri kapatacağım. Gecko Driver geçenleri kapatacağım. Chrome geçenleri kapatacağım. Ve Firefox geçenleri kapatacağım.
Şuraya da şey vereceğim. Time span. Buraya bir eşik değeri vereceğim. Yani şöyle kullanıcı belki de veya mesela benim eş zamanlı iki tane ayrı botum var. Birisi ayağa kalktı. Daha 10 dakika oldu. İşlemini bitiremedi. Çat, bu program çalıştı ve kapattı. Ne oldu? İşim bitmedi. Benim bir eşik değerim olacak. Nedir bu eşik değeri? Benim ne kadar süre sonra oldu yani. From hours 3. Ben bunu 3 saat dedim. Yani 3 saatten fazladır açık kalanları kapatacağım. Yani örnek veriyorum 10 dakika 15 dakika açılmış olanları kapatmayacağım. Şimdi bir tane döngü açıyorum. Şöyle. Şöyle nereden döneceğiz? Process var. Tamam, bu process get process dediğiniz zaman size az önce açtığım görev yöneticisi var ya, orada çalışan işlemleri gösterecektir. Gösterecek değil, getirecektir. Item yerine proc yazalım. Yani her bir prosesin her bir prosesi, yani bir işlemi. Buraya bir try catch bloğu açıyorum. Önceki videolarımdan da bilirsiniz, hani try catch olmadan genellikle yazmıyorum. Şöyle kalsın. X nokta string, x nokta mesaj var mı? Var. Şöyle. Hatta toString'e de gerek yok. Mesajı yazdırabiliriz. Şimdi geldim buraya. String çalışan prosesin adı. Nereden geliyor bana? Process name diye bir tane metodum var. Buradan geliyor. Bunun hepsini toLower'a çevireceğim. Niye ben yukarıya hepsini böyle küçük harflerle yazdım? Siz tam tersini yapabilirsiniz ama şöyle bir şey olabilir. Hani Chrome Driver ya, bunu büyüğe çevirirken sistemine göre bazen Chrome I ile hani driver diye, bazen de i ile çevirebilir. O yüzden hani küçük harf biraz daha makul gibi. If eğer benim kapatılacak işlemlerimin herhangi bir tanesi, yani o yukarıdaki dizi içerisinde herhangi bir tanesi proc nokta process name nokta toLower'a eşitse, bir dakika, şöyle olacak, bir dakika, proc name'e eşitse, şurada kod önerince daldık gidiyoruz. Ben zaten aldım burada. Hani buraya upuzun yazmamak için buraya proc name aldım. Eğer yukarıda buradaki proc name'e ait bir şey varsa ben ne yapacağım? Onun başlangıç zamanını alacağım.
Başlangıç zamanı. Ne diyeceğim? O prosesin başlangıç zamanı, start time. Start time. Ve aşağıya da time span. Burada da geçen zamanı bulacağım. Geçen zaman nasıl bulabilirim? Şu anki mevcut zamanımdan bunun başlangıç zamanını çıkartarak bulabilirim. Şu an elimde bir geçen zaman var mı? Var. Şimdi buradaki geçen zaman benim eşik değerimden büyük olursa, nedir benim eşik değerim? 3 saat. Ya belki sizin hani böyle çok böyle yoğun bir işleminiz yoktur. Saatte bir yapabilirsiniz. Yani bir saat, yani maksimum 10 dakika sürüyor dersiniz. Hani bunlar arka arkaya çok yığılıyordur. Saatte bir çalıştırırsınız. Ya da daha seyrek çalışıyordur. Buraya 5 saat yaparsınız, 6 saat yaparsınız. Hani o biraz daha sizin isteğinize göre değişebilir bir şey. Burada ne diyeceğim? Console nokta writeLine, işte buraya şöyle yapalım. Kapatılıyor diyelim. Yanına da şey verelim. Bizim prosesimizin adını verelim. Proc name. Bir de geçen zamanı yazdıralım. Şöyle kapatılıyor. Geçen zaman. Şöyle yaptım, bir tane boşluk. Şuranın adını da değiştirelim. Sonradan bir tane i yapmışız. Bu sefer de virgül attık. Tamam. Şimdi bunu yazdım. Sonra nasıl bunu öldüreceğim? Nasıl şey yapacağım? Zaten artık kodları veriyor yani. Prosedürü kilit. Yani prosedürü ne? Prosesi kilit. Biz çok fazla prosedür yazdığımız için hep böyle görünce aklım prosedüre gidiyor. Aslında proses, işlem. Oldu ki burada bir hata aldı. Kill edemedi. Şimdi ne olabilir? Bir, hatta şöyle yapayım, hani o prosese erişim engeli ya da proses kapatılmış. Yani mesela bu program aynı anda iki tane çalıştı veya tam bu çalıştı, birisi geldi, görev yöneticisinden bir tane Chrome'u kapattı veyahut da başka bir program tarafından kapatıldı veya bir şekilde o dispose'a girdi, kapandı. Ben bu listeyi alıp dönerken o kapatılmışsa tekrar bunu erişemeyeceğim için, hani buradaki kill metoduna girmeyeceği için exception düşecektir. Orada da ekrana yazdırıp geçeriz hani hata aldık diye.
Şuraya da for each'ten sonra da şöyle bir şey yazılabilir. Tüm işlemler kontrol edildi. Driver'lar kapatıldı. Bu kadar. Hani bunu şimdi şöyle yapalım. Minutes yapalım. Tamam mı? 3 dakika olsun. Ben şuraya bir tane şey açayım. Bir tane Chrome açalım. Abi, bilgisayarda Chrome mu yok ya? Allah Allah. Mümkün mü ya? Neyse. Şurada Firefox'um var. Bir tane daha açalım. Şöyle getireyim. Şöyle yapalım hatta. Şu kodumuzun şuradaki minutes from ne var başka? Second 3 saniye. Yani burayı artık böyle yapmak zorundayım çünkü görmenizi istiyorum. Şimdi başlattım. Program şu tarafa geldi. Şunu şuraya aldım. Şimdi şunu büyütebiliriz artık. Benim proseslerim geldi. Şunu aşağıda çalıştıralım. 246 tane işlem varmış. Şöyle bir kısmını göstereyim. Burada mesela içinde ne çalıştığı görüyorum. Mesela şurada bir tane Firefox var. Şöyle geçiyorum. Birkaç tane daha var şuralarda. Şurada bir tane daha var 106'da. Şimdi gelelim burada döngüye. Şuraya koyalım breakpoint'imizi. Çünkü şuradaki isimlerin içerisine girmiş olsun. 200 kere elle döndürmeyelim. Hemen geldi zaten. Neymiş bizim? Firefox'muş. Şimdi şunu ben bir tekrar yana alayım. Alamıyorum. Şöyle alalım. Evet. F10'a bastım. Bastım. Geçen zamanla bakıyorum. Ne kadar? 14 dakika geçmiş. Bu muhtemelen benim diğer Firefox'um. Daha önce açtığım Firefox. O da şu aşağıdan belki görülebilir. Hala açık. Şimdi devam ediyorum. Şöyle bir daha bir continue diyelim. Yine Firefox geldi. Geçen zamanla bakalım. Yine 14 dakika. Bu içindeki aslında sekmeler de biraz böyle Firefox gibi geliyor. Ondan kaynaklı. Bir daha bir continue dedik. Sekmeniz çöktü dedi. Bir şeyler oluyor. 9 dakikalık bir şey varmış. Kapatılıyor demiş. Şuraya da şeyleri görelim. Yani şu Firefox geçen zamanları gösteriyor. Bir daha bir continue dedim. Bir daha geldim.
15 dakikadır açıkmış. Onu da öldürdük. Bir daha geldik. 15 dakika. Şu benim 3 saniye olan nerede ya? Şu açmıştık hemen. Şöyle yapalım. 10 dakika. Evet. Şu da gidiyor mu artık? Evet. O da gitti. Gördüğünüz gibi. Tekrar continue diyelim. İşlemden çıkarıldığı için destek işlem yönlemiyor. Az önce dediğim mevzu vardı işte, hani belki kapatıldı, arkada hala çalışıyor gibi görünüyor. Hani bu böyle olabiliyor. Tekrar continue diyelim. Aynı şekilde hepsi de kapandı. Program bitti. Tekrar bir Firefox'u açalım. Bir sorun görünecek mi? Sorun da yok yani, direkt açılabiliyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Birazcık uzun kalmış olabilir ama buradaki kodlarla yapabilirsiniz. Ben bunu şey yapacağım. Ne derler ona? GitHub'a ekleyeceğim. Oradan da hani oranın linkini de koyarım. Hani direkt bu programda alıp kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.